Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber elma şekeri yiyeceğiz cumartesi. O yüzden elmanın içinde de elma geçtiği için elma şekeri yapıyoruz benim sınıfıma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Evet arkadaşlar, bu gıda boyası arkadaşlar. Bunlar da çubuk elma şekerlerimize takacağım. Bu da ip bağı kurdele yapmak için. Bu da böyle bir şey. Arkadaşlar şimdi sizlerle çubuklarımızı saplıyoruz. Anne, ben saplayabilir miyim?
Tabii ki.
Arkadaşlar saplıyoruz.
Benim karıştırmayın. Bunlar bizim.
Gördüğünüz üzere bir tane sapladık.
Elmalarımızın arkasından saplıyoruz Beril Erva'cığım.
Arkamızı sapladık arkadaşlar. Bu senin karşın.
Bir sürü.
Olabilir miyim? Ve şimdi beraber.
Bu da Tülay'ın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi sizlerle gıda boyamızı sallıyoruz. Arkadaşlar şimdi boyamızı katıyoruz. Hadi kat. Kat annem. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla.
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳。